Ergun Öztuna, namı değer Puşkaş Ergun. Futbolla yakından ilgilenenler onu iyi tanır. Hele orta yaşın üzerindeki futbol severler daha iyi bilir Puşkaş Ergun'u. Milli futbolcu on altı Ağustos bin dokuz yüz otuz yedi Akhisar doğumlu. Futbola doğduğu yerde başladı. Aile karar verdi, İzmir'e taşındı. Yetenekli genci Karşıyaka Spor transfer etti. Kısa zamanda İzmir karmasının değişmez oyuncusu oldu. İzmir'de oynanan Macaristan maçı sonrası sorulan "Beğendiğiniz oyuncu var mıydı?" sorusuna bir hayli ilginç, bir o kadar da kimsenin beklemediği ve ömür boyu o lakapla anılacağı o meşhur cevabı verdi. Ferenc Puşkaş, Ergun diye genç bir çocuk var, onu beğendim. Henüz on yedi yaşındayken Fenerbahçe'ye transfer oldu. bin dokuz yüz elli altı elli yedi sezonunda en centilmen futbolcu ödülünü aldı. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Fenerbahçe'nin Türkiye Profesyonel Ligi'ndeki ilk golüne imzasını attı. Sarı lacivertli forma ile iki İstanbul Ligi, bir Türkiye Ligi şampiyonluğu yaşadı. Fenerbahçe taraftarı yüksek tekniği nedeniyle ona Puşkaş Ergun lakabını taktı. Ayrıca bin dokuz yüz altmış üç yılında Bursaspor'un birinci Lig'deki ilk golünü de Ergun Öztuna kaydetti. Avusturya'da Austria Klagenfurt, Bursaspor, Karşıyaka ve Nazilli Spor'da kısa süre oynadıktan sonra bin dokuz yüz altmış dörtte Fenerbahçe'ye geri döndü. Rizespor kısa da olsa yeniden geri döneceği Fenerbahçe öncesi son durağı oldu. Öztuna yaşadığı sakatlıklar ve ağır menisküs ameliyatları nedeniyle bin dokuz yüz yetmiş bir yılında futbolu Fenerbahçe'de noktaladı. iki bin on yılında Fenerbahçe'nin üç bininci golünü atan Alex de Souza ile birinci golü atan Ergun Öztuna'nın formaları yapılan bir törenle Fenerbahçe Müzesi'ne konuldu. Teknik direktörlük kariyerinde Türk Milli Futbol Takımı'nda yardımcı teknik adam olarak görev aldı. Fenerbahçe'nin bin dokuz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz seksen dokuz yılı yüz üç gollü şampiyonluğunda yardımcı teknik adam yine aynı isimdi. seksen seksen bir yıllarında Çengelköy Spor'u ilk şampiyonluğuna ulaştırdı.
Puşkaş Ergun şimdi bir huzurevinde hayatına devam ediyor. Puşkaş'ı Birleşik Fenerbahçe Vakfı Başkanı Aziz Yılmaz ve diğer dostları yalnız bırakmadı. Puşkaş da duygulu anlar yaşadı.
<laughs>
Ya, al.
Fakat sana helal olsun Aziz.
He.
Hiç beni ihmal etmemişsin.
Olur mu ya, ne demek?
Ondan dolayı çok teşekkür ediyorum sana.
Görünce güzel bahçeli mahçeli muhteşem.
Abi şeyden Allah razı olsun Asım'dan. İşte şeyle konuşup Asım ayarladı bütün
Asım mı tanıdığım oluyor?
Baykan ha var.
pozisyonları. Ondan sonra başkanı işte Fenerbahçe Kulübü de bana, bana sahip çıktı. Onlardan Allah razı olsun hakikaten de.
Hep de kalıyorsun be abi, ne kadar oldu değil mi?
Tabii abi ya.
Artık sana sahip çıkmazsa kime sahip çıkacak?
Ben, ben şaşırdım diye konuşmuyorum artık. <laughs> Dizlerimiz ya gitti abi, dizlerimiz ya. Ama şey olsaydı, bunlar filan olmasaydı filan çok müthiş bir futbolcu olurdum ya.
Boş ver abi, eskiden diz mi vardı ya?
Ha, gel. Gel gel. Gel. Ne gülüyorsun Yavuz ya?
Onlar olmasaydı müthiş topçu olurmuş.
Benim oynadığım topu kendime ilk defa anlatayım size.
Senden sonra ben giderim zaten. İki tane vardı bizim orta sahada.
Ya <laughs> yok artık bitti o ya.
Ama çıkanları gördünüz mü dizinden?
Ah! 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 Bir defa daha gelmişti bu benim canım be.
Arkasında geldi.
Duygulandırdı beni be. Vay be.
Ne haber?
Hoş geldin ya.
Yavuz'u da getirdim maalesef sana, ne yapayım?
Senden haberler <laughs> maalesef.
Şimdi Yavuz, biz aslında saat on ikide burada olacaktık.
Ben onunla konuşuyorum zaten.
O Yavuz iyi, bu biliyor diye aldım orayı.
Ya.
Bu da Yavuz biliyor dedi.
Anamız ağladı.
Bizi şeyden Kartal'dan sapacakmışız.
Sapanca'dan geldik. Yani Sapanca'ya gittik, Sapanca'dan geri döndük.
Kartal'a gidecekmişiz.
Şey, başkanın orada bir tanıdığı varmış Sapanca'da.
Kartal'da bir şoföre, şoföre sormuş bulmuş. Şoför arıyoruz.
Adam başkanı.
Şoförü bulamadık.
Buraya geldi mi şoför? <laughs>
Biz de o şoförü aradık o yüzden yani.
Hay Allah ya.
Zaten biz büyük kulübün oraya çıkana kadar yarım saat geçti.
Hayret.
<laughs>
Şoförü arıyoruz
Hayret ya.
Baba, baba peki sen bu Yavuz'u nasıl bilirsin?
Meğersem ölmüş herif. O şoför değil.
Yavuz'u çok iyi bilirim.
Ne, ne demek yani çok iyi?
Çok iyi. Bana çok düşkündür yani.
Ha.
Beni çok sever Yavuz.
Ya. E bizi bizi beğenmiyor musun yani? Biz...
Ya sen olur mu en sonu geçenlerde ilk gelen sensin ya.
<laughs>
İlk gelen unutur muyum seni?
Başkanı nasıl buluyorsun?
Onun için başkan her zaman onun yoğundur işleri, birçok şeyleri. Onun yüreğinde ben varım. Gelmek ister.
O Ezo,
O, ay, ezo, ezo, ezo.
Melek melek.
yalnızlık ezim ezo.
Onun melek biliyorum abi, melek.
O Ezo, gülmüyor yüzüm ezo.
Ay ezo, ya sözüme
Ayrılık ne yaman bir ateşmiş.
ben ya
Tükendim dön gel Ezo.
Teşekkür ederim.
He?
<laughs> Harikasın.
Baba.
ya sana bir şey söyleyeyim mi? Yani o kadar mutlu ettiniz ki beni. Başta Aziz abi ve Yavuz abim nasıl bunu şey yaptın? Bir de sizler çıktınız ya.
Biz geçen pazar gelecektik aslında.
Ya,
Ben şaşırdım
Pazar
ben ona dedim söyleme dedim.
ya. Söyle ya,
ama söylemedim.
Sen kalabalığız.
kalabalık geliyoruz deyince.
E,
Biz diyorduk sen yazsan da
Ha.
size sürpriz yapabildiysek ne mutlu bize.
aramazsın zaten.
Vallahi öyle.
Nereye gideceksin ya?
İnan öyle ya.
Çok sevindik o zaman.
Filan iyi saate afiyette.
Baba Fenerbahçe'ye söyleyeceğim bir şey var mı?
Fenerbahçe'ye söyleyecek neyim var abi? Fenerbahçe başarılı bir takım abi.
Her zaman.
E, şu anki durumu için ne konuşacaksınız peki?
Son durum için, son durum
Hemen girdik Fenerbahçe'ye.
Babaya ben şeyde bizim benim zamanımda İsmail Hoca ile ikisi şey futbolcu izleme.
için hı,
Polonya futbolcu almaya gittik. Bunlar döviz yok üstünde.
He?
Döviz yok üstünde.
He.
Şimdi alanda ısmarladı, ısmarladı bir tosma, ben kayboldum.
ya para ısmarladı.
<laughs> Şimdi parayı ödeyecek.
Ne bileyim, bende para yok ya.
Aldı bir ısırdım bir de. Isırdı, ısırdı. Şimdi bana bakıyor. Onu ba- bana bakıyor, yok cebine baktı, yok döviz yok şuna. Böyle yapıyor. Almanca da biliyor ya, Almanya gitti Avusturya bir sene.
Ich weiß nicht Deutsch.
<laughs>
O kadar. Ich weiß nicht Deutsch.
Yeah.
Nasıl dedim baba herife? Para yok. My Frö, Frö, Frö müydü? Ne?
Yok ya abi ya, ya çıldırttın beni be.
My Freund.
Ne, ne dedin?
Orada ya Almanca
Almanca ne dedin baba? Ne dedin?
Arkadaşım
baba, sonradan ha ya, ya be kein Geld dedim yani bende para yok.
He. <laughs>
Ich habe kein Geld.
Ya, ondan sonra Aziz abi arıyorum, orada oturdum. Ne yaptım, ayakta mıydın? Beni mahvettin ya.
aldım, ısırdım da geri böyle yapıyor. Isırdı da geri verecek böyle. <laughs>
Baba sen transferleri nasıl buluyorsun onu söyle bana.
Ya.
Bak.
Transferleri inanmazsın.
Bu Alves iyi adam.
Bir tanesini falan görmedim. Sonra maçlarda hiç seyredemedim. Öyle maçlardan soğ soğudum ki bilemezsin.
Niye? Niye sor?
Yani çok e, üzülmedim. Sizleri böyle gördüm, şaşkın vaziyetteyim abi.
Baba biz gelir oynarız sana burada.
<clears throat> Ya tam çıkmama yakın geldiniz ya.
Top oynarız.
Hayret bir şeysiniz ya.
Nereye çıkıyorsun ya?
Hayır, ayaklarımdan yani. Sahaya sahaya.
Ha sahaya ha.
<laughs>
Biz sana kondisyon yüklemeye geldik.
Ya bak sana şunu söyleyeyim. Evet, kondisyon yükle.
Laktat testi yapacağız.
Aziz abi biliyor filan. Ben e, istedim futbolu oynayamadım sakatlıklarımdan. Yoksa çok damga vururdum.
Sen
Yani kaç kişinin arasına saysan üç beş yahut on tane girerdim.
Sen.